Birinci soru. Bu parçada yazarın asıl yakındığı durum aşağıdakilerden hangisidir? Yakınmak, şikayet etmek demek. Hangisinden şikayet ediyor yazar? Neye, neye acaba itiraz ediyor? Bakalım. Her güzel şeyin müthiş bir hızla tüketildiği günümüzde bu tüketim çılgınlığı maalesef kitaba da yansıdı. En güzel kitaplar bir ya da birkaç cümleye sığdırılıp yorumlanıyor ve hızla tüketiliyor. Bu tüketimde son zamanlarda oldukça popüler olan hızlı okuma kurslarının etkisinin de çok büyük olduğunu düşünüyorum. Bu konuda Woody Allen'ın bir esprisini hatırlatayım. Süratli okuma hakkında bir kursa gittim. Savaş ve Barış'ı yirmi dakikada okumayı başardım. Olay Rusya'da geçiyor. yirmi dakikada Tolstoy'un ünlü dört ciltlik ve ciltlik ve her cildi yüzlerce sayfadan oluşan Savaş ve Barış'ı, Barış romanını okuyan bir kişinin aklında bundan daha fazla kalır mı sizce de? Ne kalmış aklında? Olayın Rusya'da geçtiği kalmış aklında, başka bir şey kalmamış. Bu durum edebiyatın büyük bir hızla tüketilmesinden başka bir şey değil bence. Neden şikayet ediyor? Bundan şikayet ediyor hızlı okuma kursları. Çok fazla tük-, hızlı tüketim var diyor ve bu hızlı tüketime, e, örnek olarak da edebiyatımızda hızlı okuma kursları var. Hızlı okuma kurslarından dolayı böyle eserler hızlı okunuyor ama <laughs> bakın akılda sadece Savaş ve Barış'ı hızlı okuduğumuzda Rusya olayın Rusya'da geçtiği kalıyor. Elimizde sadece bu kalıyor. Diğerleri yok. Burada hızlı okuma kurslarından dem vuruyor. Bunlardan yakınıyor. Bakalım A seçeneği buna uygun mu? Hızlı okuma kurslarının gereğinden fazla ilgi görmesi. Konu ilgi, ilgi görmesinden dolayı şikayet etmiyor bu. Bu değildir. Ülkemizde kitap eleştirmenlerinin işini doğru yapmaması, zaten eleştirmenden hiç bahsetmiyor. Hızlı okuma kurslarının edebiyat dünyasına zarar vermesi. İşte burada bir zarar verme durumu var. Bundan bahsediyor. Bundan yakınıyor. Hızlı okuma kursunun fazla ilgi görmesinden yakınmıyor. Şuradan anlıyoruz. Bakın burada hemen nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Bu tüketimde son zamanlarda oldukça popüler olan hızlı okuma kurslarının etkisinin de çok büyük olduğunu düşünüyorum. Etkisi çok büyükmüş ve bu etkiden şurada bahsediyor. Hızlı okuma kurslarının etkisinden bahsediyor ve hızlı okuma kurslarının edebiyat dünyasına zarar vermesinden bahsediyor. Bu durum edebiyatın büyük bir hızla tüketilmesinden başka bir şey değildir bence diyor. Evet, bunların hepsi bir araya getirildiğinde cevabımız C oluyor. B, D cevapları değildir. D'ye de bakalım. Edebi, önemli edebi eserlere gereken önemin verilmemesi. Gereken önemden zaten bahsetmiyor. Gereken e, önemden ziyade hızlı okumanın zararından bahsediyor. bir Ceyhan.
İkinci sorudayız sevgili öğrencilerim. Bu parçada asıl yakınılan durum aşağıdakilerden hangisidir? Yakınmak demek şikayet etmek demek. Hangisinden şikayet ediyor bakalım. Belirli aralıklarla açıklanan her istatistikle birlikte Türkiye'deki okuma oranı düşüklüğünden, kitap okumaya ayırdığımız vaktin azlığından, kütüphane sayısının yetersizliğinden ve kütüphane kullanımının bir türlü yaygınlaşmadığından şikayet ediyoruz. Haklı bir şikayet elbette ve biraz da moral bozucu. Ama yukarıda açıklamalarda bulunmuş. Açıklamalardan sonra ama diyor. Aslında ama diyorsa asıl söylemek istediği yer bundan sonra başlıyor. Bundan sonra bakalım söylemek istediği şey neyse asıl şikayet ettiği şey bu. Yukarıda bir şeyler demişlerden bahsetmiş. Ama demiş, amadan sonra asıl söyleyeceği şey söyleyecek. Bir taraftan da şöyle bir gerçekliğimiz var. Bir taraftan da şöyle bir gerçeğimiz var. Moralini bozmadan tüm olumsuzluklara rağmen uğraşıp didinen insanların açtığı özel kütüphaneler. Peki kaçımız bir çırpıda bu kütüphanelerden bir iki tanesinin adını sayabiliriz? Kaçımız bu kütüphanelerden haberdarız? Özel kütüphanelerin bilinmemesinden, tanınmamasından şikayet ediyor. Hemen bakalım seçeneklerin hangisinde var bu? Ülkemizde okuma oranının düşük olması. Asıl şikayet ettiği şey bu değil. Asıl şikayet ettiği şey amadan sonraki kısım. Özel kütüphanelerin yeterince tanınmaması, işte budur asıl şikayet ettiği şey. Doğru cevap Bursa olacak. C D'ye de bakalım yine. Kütüphanelere duyulan ilginin azlığı. Tamam, bundan da şikayet ediliyor. Bundan da yakınılıyor. Okumaya vakitin ayrılmaması, bundan da yakınılıyor. Ülkemizde okuma oranının düşük olması, bunlardan da yakınılıyor. Ama asıl söylemek istediği şey şuradan sonra başlıyor. Zaten bize bunu sormuş, asıl demiş ve altını çizmiş. Asıl yakındığı durum budur. Şunlar da çıkarılabilir. Ama parçanın yazılış amacı budur. Özel kütüphanelerin yeterince tanınmamasıdır. iki Bursa. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hangisi asıl anlatılmak istenen diyorsa ağır basan, hangisinin üzerine daha çok durmuş ona bakacağız. Parçamıza bakalım. Henüz hayatın başındaki çocuklar durmadan gelişme ve ilerleme potansiyeli taşırlar. Çocukluk çağlar, çağlarının doğru yönlendirmelerle şekillendirilmesi çocuğun ileriki yaşamında daha sağlam adımlar atmasına, bedenine ve zihnine güvenen, hem kendine hem de çevresine maksimum seviyede fayda sağlayan bir birey olmasına katkıda bulunacaktır. Çocuklarda geliştirilmesi gereken alanlardan ilki yaratıcılık, ikincisi ise sosyal kapasitedir. Son yıllarda yapılan araştırmalar insanların hayattaki başarılarının altında zekadan çok duygusal ve sosyal becerilerin yattığını göstermektedir.
Bakın şuradan itibaren çocuklarda geliştirilmesi gereken alanlardan ilki yaratıcılık, ikincisi ise sosyal kapasitedir deyip sosyal sosyalleşmeye, sosyal kapasiteye giriş yaptı. Sonrasında son yapılan araştırmalar insanların hayattaki başarılarının altında zekadan çok duygusal ve sosyal becerilerin yattığını göstermektedir deyip devam ediyor. Yine mi acaba devamında sosyallikle ilgili bir şeylerden bahsedecek bakalım. Duygusal ve duygusal ve sosyal becerileri gelişmiş olan insanların hayatta daha mutlu, daha üretken, dolayısıyla daha da başarılı oldukları görülmüştür. Duygularını kontrol edemeyen insanların ise mevcut yeteneklerini sınırlandıran bir içsel çatışma içinde oldukları düşünülmüştür. Demek ki sosyal beceri, sosyal kapasite, duygusal zeka bunlar üzerinde durulmuş. Hemen bakalım seçeneklere. A. Duygusal ve duygusal ve sosyal yönden gelişmiş bireylerin hayatta daha başarılı olacağı. Bu söylenmiş mi? Evet, şu kısımda bu söylenmiş. O zaman asıl anlatılmak istenen de budur zaten. Parçaya giriş yapar. Sonrasında asıl söylemek istediği şeyi parçanın ortalarından sonlarına doğru belirtir. Sonlarda olur zaten asıl söylemek istediği şeyler. Bir şeylerden bahseder bahseder. Kısacası der. Özetle der. Yani bir şekilde e, söylemek istediği şeyi belirtir, sezdirir. Bize burada da bunu sezdirmiş. Cevap A'dır. Diğer seçeneklere de bakalım tabii ki. Çocukların erken dönem öğrenmelerinin hayat boyu unutulmayacağı. Hayır, asıl söylemek istediği şey o değil. Burada çünkü asıl söylemek istediği şey. Sosyal yönden başarısız bireylerin çocukluk dönemlerin kaynaklı problemleri olduğu. Çocukluk dönemlerinden kaynaklı problemler mi? Yo, bundan bahsetmemiş. C seçeneği de değil. Ailelerin çocuklarında doğru alanların geliştirilmesine gereken önem vermediği. Hayır, ailelerin gereken önem vermediğinden de bahsetmiyor. Yani bunun üzerinde de durmuyor. Bu da yok. Doğru cevabımız Adana. Bu parçaya bahsedilen, bu parçada bahsedilen şiir kişisinin en belirgin özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Şiir kişisi varmış. Neymiş bu şiir kişisi? Şurada söylemiş. Hemen bakalım. Turgay Fişekçi'nin şiir kişisi Türk şiirinin en mutlu şiir kişisidir. Engeller söz konusu olsa da dünyanın iyiliğine, güzelliğine ulaşılır nihayetinde. En mutlu kişiymiş. Dünyanın iyiliğine, güzelliğine ulaşılırmış sonunda. Burada söz konusu olan kötü, iyi ve sevgi karşısında daima kaybetmeye yazgılıdır. Hmm, kötü, İyi ve sevgi karşısında daima kaybetmeye yazgılıymış. Bu şiirler güzelin, iyinin, umudun hakim olduğu bir atmosfer sunar okuyucuya. Aydınlık, umut, neşe doludur daima. Şimdi bu kadar iyi, güzellik, aydınlık, neşe, umut varken yoğunluk, kalıcılık, özgünlük diyebilir miyiz? Hayır, iyimserlik deriz. Bir sürü umut, neşe var, aydınlık, güzellik, mutluluk var. Bunların hepsi iyimserliktir arkadaşlar. dört Adana. Yukarıda parçada vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçadaki vurgulanan düşünce neymiş onu bulacağız. Hayat denilen uzun yol sürprizlerle doludur. Her zaman iyi sürprizlerle değil ne yazık ki. Hiç istemediğiniz bir mesleği yapıyor olabilirsiniz. Çok yakın bir dostunuzla aranız bozulabilir. Tuttuğunuz takım şampiyonluğu bir puanla kaçırabilir. Düz yolda yürürken birden ayağınızı kırabilirsiniz. Hayat bu. Ama istemeden gittiğiniz o iş size başka kapılar açabilir. Yepyeni dostlarınız olabilir. Takımınız bir sonraki sene şampiyon olabilir. Kırılan bacağınız elbet iyileşir. Dedim ya, hayat bu. Bizim için yaptığı planlarla, sürprizlerle akıp gider. Yapmamız gerekense, işte burada paragrafın sonunda söylemek istediği şeyi söylüyor. Yazar ağzındaki baklayı çıkarıyor. Yapmamız gereken neymiş? Yapmamız gerekense hayatın bizim için yaptığı sürprizleri sonucunun güzel olacağını düşünerek beklemektir. İşte yazarın söylemek istediği şey budur. Hemen bakalım buna uygun seçenek hangisinde var? Hayatta beklenmedik olaylarla karşılaşmanın her zaman olumsuz sonuçlanmadığı. Tamam. Bu var. Bunu parçadan ben çıkarabilirim. Ama vurgulanan diyor. Asıl söylemek istediği şey, vurgulamak istediği şey bu değildir. Doğru seçimler yapmayan insanların hayat boyu zorluk çekeceği, bu hiç değil zaten. Hayatın getirdiği olumsuzlukları iyimserlikle karşılamamız gerektiği, işte burada iyimserlikle karşılamalıyız. Sürprizler, hayatın getirdiği sürprizleri sonucunun güzel olacağını düşünerek beklemektir. Olumsuzlukları iyimserlikle, yani sonucunun güzel olacağını düşünerek beklememiz lazım. Böyle karşılamamız lazım. Vurgulanan şey budur sevgili arkadaşlar. O yüzden beşinci sorunun cevabı Ceyhan. Bu mısralarla asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Hemen mısralara bakalım. Siz beni hala hala anlayamadınız ve anlayamayacaksınız çağlarca da. Hep tutturmuş yıl bin dokuz yüz on dokuz Mayıs'ın on dokuzu diyorsunuz ve eskimiş sözlerle beni övüyor, övüyorsunuz. Mustafa Kemal'i anlamak bu değil. Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil. Asıl anlatılmak istenen nedir? Asıl anlatılmak istenen burada ya beni övmeyin, benim düşüncelerimi hayata geçirin, benim düşüncelerimi anlayın. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Seçeneklere bakalım. Hangisinde var bu?
Mustafa Kemal Mustafa Kemal'i düşüncesini doğru anlamak gerektiği. Evet, düşüncesini doğru anlamamız gerekiyor. Mustafa Kemal'i övmek yeterli değil ve övmek bir fayda da sağlamıyor. Onun ülküsünü anlamak, onun düşüncesini anlamak, düşüncesi istikametinde hareket etmek bir anlam ifade ediyor. Dolayısıyla şair burada bunu söylemeye çalışıyor. A seçeneği de bunu belirtiyor. Doğru cevabımız A'dır. Sevgili öğrencilerim, B, C, D seçenekleri de parçadan çıkarılabilir. Parçadan çıkarılabilecek yargılardır. Ama asıl anlatılmak istenen dediği zaman biz hangisinin üzerinde duruyor ona bakacağız. Neye vurgu yapıyor ona bakacağız. Baktığımızda Mustafa Kemal ülküsü sadece söz değil diyor. Mustafa Kemal'i anlamak yukarıdakiler, yukarıda yaptığımız şeyler değil diyor. Demek ki Mustafa Kemal'i anlamak bunların dışında bir şey, düşüncesini doğru anlamak. Yukarıdakilerin, yukarıdakiler değil, şunlar değil. Asıl anlatılmak istenen Mustafa Kemal'in düşüncesini doğru anlamak. Evet, budur cevap altı adına. Soru yedi. Bu sözleri söyleyen kişinin asıl eleştirdiği durum aşağıdakilerden hangisidir? Sözlere bakalım. Çocukluğumun en mutlu günü bana çok güzel nikelajlı bir oyuncak otomobil alındığı gündü. Ablama da minyatür bir dikiş makinesi alınmıştı. Ama biz bunlarla ancak bir gün oynayabildik. Kırarız diye elimizden aldılar, sakladılar. Kız kardeşimle aradık, bulduk. Bir güzel dayak yedik sonunda. Yine sakladılar. Gerekçe şuydu. Büyüyünce ben de kız kardeşim bu oyuncaklara bakacaktık ve diyecektik ki işte biz bu oyuncaklarla oynadık çocukluğumuzda. Böylece çocukluk anılarımızı yaşayacaktık. Görüyor musunuz kafayı? Asıl eleştirdiği durum nedir? Ya biz bunlarla oynayamadık. Oynamamıza izin vermediniz. Asıl eleştirdiği şey bu. Bakalım seçeneklere. Oyuncakların çocukların anı eşyaları olarak saklanması. Bunu mu eleştiriyor? Asıl eleştirdiği şey bu değil. Tamam, bunu mantıksız buluyor, bunu eleştiriyor ama asıl üzerinde durduğu şey farklı. Asıl üzerinde durduğu şey bu. Böylece şurası. Böylece çocukluk anılarımızı yaşayacaktır. Yaşayacaktık. Görüyor musunuz kafayı? Evet, kafa neymiş? Bu oyuncakları oynamasınlar. Bu oyuncaklar gelecekte e, hatıra olarak kalsın. Ama bunlar çocukluklarını e, çocukken oynamalarına sen müsaade etmiyorsun ki. Bırak çocukluklarını yaşasınlar. Çocukken oynasınlar. Büyüyünce ne işe yarayacak, öyle değil mi? Evet, asıl yakındığı şey bu değil. Çocukların oyunlarına büyüklerin müdahale ederek onların gelişimini engellemesi. Bu da değil. Evet, gelişimini engellemiyor burada. Geçtik.
Yetişkinlerin çocukların çocukluklarını yaşamalarına izin vermemesi. İşte burası. Bak, çocukluklarını yaşamalarına izin vermemişler. Bırak oynasınlar ama saklamışlar. Bulunca da bu sefer <laughs> dayak atmışlar, tekrar saklamışlar. Bırak çocukluklarını yaşasınlar, izin ver, izin verin. Bunlar izin vermemişler. Bundan dolayı yakınıyor, bunu eleştiriyor. Cevap Ceyhan. Denizli'ye de bakalım yine de. Küçük yaştan itibaren çocuklara eşyalarını korumanın öğretilmesi. Hayır, bu parçayla zaten hiç alakalı bile değil. yedi Ceyhan. sekize bakıyoruz. Bu parçanın ana düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Parçamızı okuyalım. Yayıncılar açısından bir yazarın başarısı sadece yapıtının edebi değeriyle açıklanamaz. Hmm, demek ki sadece edebi değer yetmiyor. Yayıncılar yazarın nasıl algılandığına, nasıl bir imaj çizdiğine bakıyor ve hakkındaki eleştiri yazılarını ayrıca önemsiyorlar. İnternette çok basit bir arama yaptığımız, yaptığımızda en çok tanınan yazarlarımızın hakkında son birkaç yılda yüzü aşkın haber, yazı ya da eleştiri bulunduğu görülüyor. Ana düşünce nedir? Ana düşünce şudur. Yayıncılar yazarın başarısını sadece edebi değeriyle açıklamıyor. Eserin edebi değeriyle e, açıklamıyor. Neyle açıklıyor bunun yanında? Bunun yanında yazarın nasıl algılandığına dair e, çizdiği imaja da bakıyor. Hakkında <clears throat> eleştiriler yapılmış mı? Olumlu veya olumsuz. E, internette onun adına haberler çıkmış mı? Bunların hepsine bakıyor yayıncılar. Ana düşünce budur. Bakalım seçeneklere. Yayıncılar yazara kıymet biçerken onların toplumda nasıl algılandıklarına da dikkat eder. Evet, tam da budur yukarıda anlatılmak istenen. B'ye de bakalım yine de. Edebi eserlerin değeri satış rakamlarıyla açıklanamaz. Hayır, edebi eserden bahsetmiyor ki. Yazardan bahsediyor. Yayıncının yazara verdiği değerden, kıymetten bahsediyor. Bu olamaz. Yazarların gerçek değeri eleştirmenler tarafından ortaya çıkarılır. Hayır, bundan da bahsetmiyor. Tamam, eleştirmenler nasıl yazmış ona da bakıyorlar ama eleştirmenler tarafından ortaya çıkarıldığı söylenemez, çıkarılamaz. Yayıncılar yazarın ve eserin toplum tarafından nasıl algılandığını gözlemleyerek, tamam bak bu gözlemleme var. Bu kısım doğrudur, sorun yoktur. Ama şu kısım yanlıştır. Yönlendirir. Yönlendirdiğine dair bilgi vermiş mi? Yönlen, yönlendirir demiş mi? Dememiş. Şurası kaybettiriyor. Buraya kadar doğru fakat burası yanlış. Yani iki tane şey söylüyor. Biri doğru. Biz hemen şu doğruya bakıp işaretlemeyelim. Devamına bakalım. Devamında bir yanlış söylüyor. O yüzden yanlış hepsini götür, seçeneğin hepsini götürüyor. Biz yanlışa da bakacağız, sadece doğruya değil. D seçeneği de bu yüzden kaybetti. sekiz Adana.